Ekmek aldın mı? Kefal atacak mı?
Cam tabi. Ayıp ediyor.
Kefalsiz olmaz diyor.
Kefalsiz ben o, yapamam abi.
Tamam abi. Yapma abi. Abi benim takım hazır.
Nasıl hazırlık? Bu sefer sen hızlı çıktın lan.
Abi hazır benim takım. Şeydeki takım.
Vallahi billahi adam hazırlamış da gelmiş.
Hazırlamadım la şeydeki takım. Geçen avdaki takım öyle duruyor.
Ama güzel olmuştur ama kokmuştur ha.
Dolaba koyuyorum abi ben onu.
Hadi.
Abi şeye
Ama iğneleri biraz şey yapıyor gibi geliyor.
yapar.
Öldürüyor gibi geliyor.
Öldürür.
Yapacak bir şey var mı? Yok.
Bu hiç kaldırmıyordu yeni.
Ha?
Yeni hiç kaldırmıyor.
Nasıl kaldırmıyor?
Yok kaldırmıyor.
Köpüşte olan mı?
Ee,
Biraz ileri at bakayım. Biraz ileriye at.
değil mi?
Oynadığından dolayı. Bekle. Sağlık olmuş.
Ben bu tarafa atıyorum.
At.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ol.
Yosun yok.
Ha?
Yosun yok abi.
Hadi.
Evet sevgili dostlar. Erol abemle yine geldik balığa. Neredeyiz? Şöyle göstereyim.
Dolgu alanın sağındayız.
Hemen Mudanya dolgu alanının sağındayız.
Geçen geçen seneydi değil mi abi kalkan aldığımız zaman?
Evet.
Bu dönemlerde buradan bir pisi ve kalkan almıştık. Yeniden bir deneyelim diyoruz. Bakalım var mı yok mu? Ben bir köstek, bir hırsızlı bir takım attım. Sen ne atıyorsun abi?
Abi bir kefal yapacağım, bir tane de kalkan için dip yapacağım.
Bir kefal, bir dip yemimiz istavrit tuzlanmış.
Kefale en güzel besaç ekmeği.
Kefale
Ekmeklerin kralı. <laughs>
reklam yapmayalım. Çoğu insan ne olduğunu da bilmez onun zaten. Onun için sıkıntı yok. Ekmek bağlayacağız kefalede. Hadi bize rast gelsin.
Çatalım nasıl?
He he abi şey olacaksın. Baktın kaybolmuş, yenisini bulacaksın hemen. Hadi şimdilik bize rast gelsin. Ben attım, oturdum, çay kahve içiyorum arkadaş daha takım bağlayacak da atacak da nasip olursa balık yakalayacak da kefal gelir inşallah.
Allah alem. Allah'ın dediği olur.
Amenna ve seddana.
Biz şimdi gerekeni yapıyoruz. Geleceği varsa gelecek. Yoksa ağzımızdan kuş yakalasak gelmiyor <laughs> abi. Yapacak bir şey yok. Şu üç aydan beri balık yok memlekette. Hadi bismillah. Bu hazır.
O da olur bir gün.
Bunu bir sallayayım. Sağ tarafa kayalan önüne mi?
Yani çok değil. Çok yuka çünkü oralar abi.
Böyle direkt önüme atsam.
Direkt sağ, hafif sağlı atabildiğin kadar at. Hafif sağlı.
Tamam. Ya Allah bismillah.
Hadi bakalım. Çünkü şey yok abi, yosun yok.
Ya Allah.
Aha. Gelirse gelir, gelmese ne bak şimdi şey de.
İyi, yer güzel abi. Şeyi güzel, taban güzel, geliyor.
Abi şey yok, baksana belli oluyor zaten.
Baksana çok rahat geliyor. İyi.
Çepez yok. Hadi diğerini bağla bari de.
Tamam, hemen atıyorum abi. İğneyi buraya çıkarıyorum.
Evet şimdi kellenin altından giriyorsun.
Evet. Kuyruğuna taraf çıkarıyorum. Bu iğnenin ucu kelleye bakacak.
Yeni bir şey, yem ipi yerine kullanılan bir sistem gördüm abi.
Ha, ben de onu gördüm.
Bundan sonra onu kullanacağız.
Misineyle mi bağlıyoruz?
Evet, misinayla bağlanıyor.
Misineyi uzun bırakıyoruz.
Ama misinayla bağlanıyor ama onun bir e, bağlanma şekli var.
Ha.
Yani düğüm atmıyor.
Düğüm atmıyor. Öbürünü ona geçiriyor, bir çekiyor, lap diye oturuyor. Evet, gördüm, onu da gördüm.
Ama o mesela e, çok fazla e, kalın misina kullanmış. Biz orada ne kullanacağız? sıfır on iki.
sıfır on ne varsa.
sıfır on, sıfır on iki.
Nasıl durdu bak.
Ve her zaman şey diyeceksin, anladın?
Evet abi.
Her zaman.
Hiç bir daha yemi bağla, indir. Yok yemi pini yediler yok. Balık gitti mi?
Kelliye de varak sardı, gördün mü?
He?
Kelliye de bir parlak varak sardı.
Kelleye de şey sarıyor işte abi. Netlesin diye.
Parlak gözüksün diye şey koyuyor.
Aynen.
Ya Allah bismillah. Ne oldu lan, dalgalandı. Dalgalandı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya daha ne yapayım abi?
Kesin kesin levrek alacaksın ondan.
Yok daha ne yapayım?
Helva yap.
Allah aşkına. Ne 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 yapayım ya yok. Bütün gitti.
Hadi bakalım. Şamandıralı he.
Evet, hem şamandıralı istersen dipte yapabiliyorsun.
Ee, hamurun ne?
İğnelere de yay taktım, hamur bağladım.
Hamur ne yaptın? Nasıl hamur?
Hamur, kedi yemi, irmik, un. Daha ne olsun lan?
Kedi yemi, irmik, un.
Ha.
İyi hadi bakalım.
Yakın mı uzak mı?
Orta su abi.
Ortası. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yeter mi?
Yeter.
İyi, şamandıra dipte. Tamam, demek ki orası şey değil. Derin yani.
Yok yani koyduğun derinlikten fazla değil yani.
Ha değil de şamandıra içeriden aldığına göre fazla da sığ değil.
Getir buraya koy, getir.
Bundan umutluyum abi be.
Hep öyle diyorsun ama <laughs> sen de ya. Ondan umutluyum, bundan umutluyum.
Hadi bakayım.
Her şeyden umutluyuz ama bakalım.
Hadi bakayım.
Nasipte ne var? Bir iki tane de şu oltalara tak, oltalara.
Ya takmasa da önemli değil. Hafif çeksin bıraksın.
<laughs> Hafif çek bırak diyor bak Erol abim. Alo.
Orada bir adam boyu var ha.
Boy var abi. Söyle Erol abi, bir iki tane de oltalara taksın bizim ya.
Bunun tuttuğunu yok, neyle vuracak?
Abi şeyindedir, belindedir o, yüz, yüzerek gideyim diyor ya. Balık programları bugün için ne diyor? Bugün on bir Aralık iki bin yirmi iki. Hemen bir balık durumuna bakalım. Yüzde olarak ne gösteriyor? Yüzde otuz yedi gösteriyor. Peki şeye bakalım. Gel git. Gel git durumuna bir bakalım. Evet, şu anda bu saat itibariyle su yükselmek üzere. Görüldüğü gibi saat kaçta zirve yapacakmış? yirmi otuzda zirve yapacakmış. Evet. Şimdi diğer programdan su sıcaklığına bakalım. Bu programlarla sevgili arkadaşlar, meralarınızda balık yakaladığınız su sıcaklığı, efendime söyleyeyim, gel git olayı, bunları not ederseniz kendinize iyi bir istatistik oluşturmuş olursunuz.